Muhteşem deniz manzarasına sahip olan portföyümüzün tanıtımı için bugün sizlerleyiz. Toptepe Mahallesi'nde yer alan portföyümüz yüz yedi metrekare arsadan oluşmaktadır. Ve ayrıca bu arsanın üzerinde iki buçuk katlı ev bulunmaktadır. Bu portföyümüzün bir ayrı özelliği daha var. Canik Belediyesi'ne ait yetmiş bir metrekarelik arsayı bu portföyümüzü alacak olan şanslı kişi çok cüzi fiyata alabilecek. Portföyümüzle ilgili detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçebilirsiniz.